Sadık abi içer misin? Tek kullanımlık havlu. Al. Koronavirüs sürecinde e, biliyorsunuz elli iki gün süre e, bir müddet kapalı kaldık. Kapalı kaldıktan sonra bir, bir buçuk ay boyunca bir ustura yasağımız vardı. E, ustura yasağı olduğumuz sürece de e, müşterilerimizin talebi üzerine biz ustura yasağı kalkana kadar böyle bir hazırlık yaptık. elli tane usturamız var. elli kişiye ait e, numarasını söylüyor. E, tıraşını bununla yapıyoruz. Mesela müşteri geliyor, on beş numaralı ustura diyor. O usturayla bu tıraşı e, gerçekleştiriyoruz. Aynı şekilde tek kullanımlık havlu kullanıyoruz. E, maskemiz var, e, ateş ölçerimiz, randevu kayıt defterimiz de günlük e, dört beş defa günlük içerisini sterilize ederek, e, her müşteriden sonra koltuğu dezenfekte ederek e, böyle bir e, işlem yapmaya karar verdik. Çok sağlıklı, herkese tavsiye ederim. E, bir de e, müşterilerimiz korkmasınlar, berberleri tercih etsinler. Çok steril ve e, sağlıklı bir ortamda tıraş gerçekleşiyor. Yani müşterilerimiz huzurlu bir bayram için tıraşlarını olsunlar. Daha sağlıklı bir tıraş için e, güzellik salonu, erkek kuaförlerini tercih etmeyi tavsiye ediyorum.
Müşterileriniz memnun mu bu uygulamada?
Çok memnun. Hatta e, dolabı büyütmeyi de düşünüyoruz. E, yüz yüz elli tane kadar çıkacağız böyle giderse.
Evet, çok mükemmel. Dolap yaptırdı. Vatandaşa karşı çok sevgili, saygılı. Tüm kurallara uyuyor. Hepimizin ayrı şeyi var. Bıçağı var, usturası var. Gel, aşağı yukarı kırk elli tane şey var usturası. Her gelene ayrı bıçak veriyor, ustura veriyor ve tıraş ediyor. Bu Keşan'da böyle mükemmel bir şey yoktur yani. Kuaför. Arkadaştan çok memnunuz.